Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te yeniden teklifler gündeme gelmeye başladı. Bunların detaylarını inceleyeceğiz. Bitcoin ve genel kriptoya da ufak ufak bakışlar yapmaya çalışacağız sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce tabii ki kanalımıza abone olup bizlere destek olursanız çok seviniriz. Ekstra olarak da on dolar hediye bakiyeniz için MEXC Global kanalımıza özel bağlantı linki bulunuyor. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bunları sizlerle paylaşacağım. Girip on dolar hediyenizi alabilir, yatırımlarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Genel olarak kriptoya baktığımızda ufak ufak pozitifliklerin yanında ufak ufak negatifliklerin de olduğunu görüyoruz. Özellikle geri çekilme bandının ardından Bitcoin ufak yukarı yönlü hareketinin ardından da tabii ki ufaktan pozitiflikler geldi. Luna Classic'te de benzer bir durum söz konusu durumda. üç sıfır onlara kadar bir iğnelenme atmışken şu anda üç sıfır on bir bin bandında devam ediyor. Tabii ki bu yükseliş trendinin devamlı olması bizler için önemli, ancak otuz bin bandını aştıktan sonra Bitcoin iğnelenmelerin daha sert olabileceğini söylemiştik. Gerilemeler gerçekleştirildi. Bu gerilemelerin artık pozitif yönlü olması bekleniliyor diyebiliriz. Hızlı şekilde Luna Classic tarafındaki tekliflere bakacak olursak Terravita'dan bir tweet geliyor arkadaşlar. Tekliflere yönelik yine on bir bin dört yüz yetmiş dokuz numaralı teklife hayır oyu verdiğini bizlere belirtilmiş durumda. Altyapı ve uygulamalarda sağlanan diğer desteklerde de toplum şimdiden yüz elli bin dolara kadar finanse etti. Altyapı sermayesi harcamasının yirmi beş bin dolar olduğu tahmin ediliyor ve geriye neredeyse bir yıl boyunca bunu finanse eden yüz yirmi beş bin dolar bakiye kalıyor diyerekten belirtilmiş durumda arkadaşlar. Terra Rebels uç noktaları kapasiteyi kanıtlamak ve yeterli olmadığını düşünüyoruz diyerekten de açıklamasını belirtilmiş durumda. Ki Terra Rebels'ın zaten daha önceki sağlanan bütçe teklifinde de olumsuz teklifleri, olumsuz cevaplarla geldiğini gördük arkadaşlar. Terra Rebels artık bütçe tekliflerinde daha da zorlanacak gibi gözüküyor. Bunun haricinde yine önemli bir teklif daha var. on bir bin dört yüz seksen yedi numaralı teklif arkadaşlar. Bu teklifte de sinyal, U S T Classic arttırımı, repeg, geri alımlar, staking ve swap'ler olarak başlık altında bizlerle paylaşılmış. Şimdi istasyonlarda oylamaya açık. Bu öneriye katılıyorsunuz. Lütfen oyu verin diyerekten bir, e, bağlantı linki paylaşılıyor. Bu bağlantı linkine girdiğimizde de arkadaşlar gördüğünüz gibi repeg, geri alımlar, staking, swap'ler olarak bizlerle paylaşılmış ve tek yönlü swap'ler ve U S T staking uygulaması yoluyla yeniden canlandırılması adı başlığı altında uzun bir makale bizlerle paylaşılmış durumda. Bu makalenin detaylarında tabii ki U S T Classic'i sabitleme, U S T sabitleme yönünde çalışmalar varken, e, diğer adımları da bizlerle uzun uzun paylaşılmış. Staking adımı, e, topluluk havuzuna yönelik işlemler aşama aşama, bir gördüğünüz gibi birinci aşama, ikinci aşama diye bütün detayları bizlerle paylaşılmış. E, bunun özellikle negatif ve pozitif yönleri de bizlerle paylaşılmış ki negatif üç yönü olduğunda da pozitif yönleri de var arkadaşlar. Ancak negatif yönleri bizler için bir tık daha önemli. Çünkü pozitifliğin yanında, e, topluluğu etkileyecek negatif yönlüler artık dayanılmaz bir hale geldi. Çünkü bildiğiniz üzere Luna Classic E, beklenilen yükselişleri, beklenilen artışları sağlamadı. Bu da tabii ki topluluğa, e, negatif yönlü etkileri oldu. Artık yükseliş yönlü hedeflerimizin olduğunu da söyleyebiliriz. E, Luna Classic arzını azaltmaya, U S D Classic'i yeniden döndürmeye, yeniden sermayelendirmeye çalışmaların olduğunu da bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. Bunları sizlere aktarmak istedim. Olarak da Luna Community'de, LUNC Community'de, e, akıllı sözleşmeler ve Cosmosm yükseltmeleri hakkında bazı yanlış bilgiler olduğunu, mevcut sözleşme sahiplerinin sözleşmeyi güncelleyebilecekleri bir yükseltme yolunu seçtik. Her zaman, e, seçtik diyerekten bunu bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. E, tabi diğer adımları da burada da paylaşmış. yirmi Ocak civarı alındığını bu kararın ve eşliğe yükseltmeye yaklaştığımızda mevcut akıllı sözleşme sahiplerinin versiyon bir nokta bir nokta sıfıra geçiş yapma talimatları sağlanacak ve buna ihtiyaç duyan uygulama sahiplerine yardım sağlamaya hazır olacağız diyerekten, e, Cosmos yükseltmelerine yönelik adımları bizlerle paylaşılmış durumda. Bu tarz yükseltmelerde tabii ki Luna Classic'i etkileyecek faktörler. Luna Classic kısmından çıkıp genel bir bakış yaptığımızda arkadaşlar bizim de sık sık dile getirdiğimiz gördüğünüz gibi Floki, e, Bone, Baby Dog gibi coinlerde Binance listelenmesi için hedeflerini bekliyor diyebiliriz ki Binance'de iki bin yirmi üçte hangi coinler listelenecektir diyerekten sorular sorulmaya başladığında ilk akla gelenler Floki, ceek V R, e, Bone önemli coinlerden birkaç tanesi olarak kayda geçiyor arkadaşlar. Tabii ki bu iddialarla birlikte de listelenme olursa fiyatlarda fazlasıyla pozitif hamleler gelme ihtimalinin ben yüksek olduğunu düşünüyorum. Hızlı bir şekilde de Bitcoin'e de bakacak olursak Bitcoin'de tabii ki gerileme trendinin olduğunu söylemiştik. yirmi yedi bin iki yüz yirmi yedi bin yüz elli civarlarından bir yükselişe doğru hafiften geçti. Gün içerisinde tabii ki yirmi yedi bin sekiz yüz dolarla ulaşsa da yirmi yedi bin yedi yüz dolarlardan da an itibariyle devam ediyor. Bu trendin yeşil mumlarla pozitif yönlü ilerlemesi tabii ki beklentiler içerisinde de yer alıyor. Bunu özellikle belirtebilirim arkadaşlar sizlere. Yine gelişme ve haber oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.